Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Mülakatta neler soruldu video serilerine devam ediyoruz. Bir arkadaşımıza şöyle sormuşlar. Fil suresinin mealini. Sonra ikinci soru, Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak istemesi ne zaman olmuştur? Hangi tarihte galiba anladığım kadarıyla. Üçüncü sorusu ise abdestin farzları ile ilgili. Ondan sonra Mülk suresini oku demişler. Yani bir kısmını okuturmuşlar. Fetih suresinden bir kısmını okuturmuşlar ve Nebe suresinden okuturmuşlar. Ezberler böyle. Bir de bir surenin de son ayetini söyleyip diğer sayfaya geçmesini söylemişler. Evet arkadaşlar, işte çalıştığımız zaman nereden geldiği veya ne sorulduğu hiç önemli değil. Çalışan insana her şey kolay gelir.